Ulan nerede bu ya? Aha! Deniz! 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 Kardeşim iyi misin? Ha? Lan manyak herif sen ne yaptın lan? Ha? Çık ulan dışarı.
Hak etti o.
Ya ne hak ettiğine saçmalıyorsun? Bu çocuk bunu hak edecek ne yaptı sana?
O çok iyi biliyor ne yaptığını. Dua et seni öldürmediğime.
Bak hala konuşuyor ya. Çık ulan dışarı. Çık! Şş, hastaneye gidelim mi oğlum ha?
İyiyim. İyiyim.
Gel abi gel. Yok ya bu böyle olmaz. Hemen hastaneye gidiyoruz.
Su.
Ha? Aa. İç onu toparlan kendine gel çıkacağız tamam mı?
İyiyim ben. Efe. Mine'ye yardım etmemiz lazım. Başı dertte.
Sen dur 2 dakika ben hemen geliyorum.
Efe. Efe dur.
Kimsin Deniz?
Kimsin lan sen? Ha? Derdin ne lan senin?
Efe beni zorlama.
Ne yapacaksın? Ha? Benim de mi boğazımı sıkacaksın?
Benim seninle bir sorunum yok. Git buradan.
Bak birader, eğer arkadaşlarımla sorunun varsa benimle de sorunun vardır, anladın mı? Bir daha dokunmayacaksın Deniz'e, elini sürmeyeceksin ona.
Ben onu uyardım. Hem de defalarca. Mine'nin etrafında dolaşma dedim. Sırf Mine'nin hatırına sabrettim ona. Ama o ne yaptı? Benim sınırlarımı zorladı. Hem de çok. Bak Mine benim karım. Onun etrafında dolaşmayacak. Dolaşırsa sonuçlarına katlanır.
Sen bizi tehdit mi ediyorsun ya?
Ben tehdit etmem Efe. Uyarırım sadece.
Bak birader, senin o dayı numaraların bana sökmez, anladın mı? Benim adım Efe. Şu hayatta arkadaşlarımdan, ailemden başka hiçbir şey tanımam. Ezer geçerim.
<laughs> Çocuksunuz hepiniz daha. Kolay geliyor. Ama bir gün öyle bir tokat yersin ki. Öyle bir tokat yersin ki. Darmadağın olursun. Bütün o ailem, arkadaşlarım dediklerin. Hepsi kaybolup gider. Tek başına kalırsın. İşte hayat o zaman başlar. Ayakta kalabiliyor musun, kalamıyor musun?
Sen ne yapıyorsun Burak Efendi ya? Şimdi de bize hayat dersi mi veriyorsun ha?
Yok. Uyarıyorum sadece. Hazırlıklı ol diye.
Bak ben senden nasihat falan istemiyorum, tamam mı? Hatta seni görmek dahi istemiyorum. Bizden uzak duracaksın. Denizden uzak duracaksın. Mine de hatasını anlayacak. O zaman ondan da uzak duracaksın. Yoksa seni doğduğuna doğacağına pişman ederim Burak.
Altında kalacağın laflar ediyorsun Efe.
Ben bugüne kadar altından kalkamadığım hiçbir laf söylemedim.
Göreceğiz.
Göreceksin. Oğlum ne yapıyorsun sen ayakta oturup dinlensene. Allah Allah geçmiş ayakta duruyor. Otur.
Seni merak ettim.
İyiyim ben Allah Allah.
Efe, ben durup dururken gitmedim. Kızlar iyi değil falan deyince merak ettim. Konuşmak için gittim yani.
Tamam oğlum anlıyorum da yani artık öyle her istediğini yapamazsın Deniz. Mine sadece bizim arkadaşımız değil ki. O adamın karısı sonuçta.
Hak ettin diyorsun yani.
Saçmalama oğlum, ne hak etmesi Allah Allah. Yani benim dediğim böyle bir şey yapmadan evvel bir kere daha düşün. Onu diyorum.
Deniz. Deniz. Deniz yapma.
Niye, ne oldu?
Ben Aslı değilim.
Mine, ben çok özür dilerim.
Ben seni görmek istemiyorum.
Hepsi benim suçum, tamam mı? Mine'yi yalnız bırakan benim. Onu üzen benim. Eğer biraz olsun kendimi değil de onu düşünebilseydim bunlar olmayacaktı. Efe, benim o kızı Burak'ın elinden kurtarmam lazım. Daha fazla zarar görmesini engellemem lazım. Tabii. Eğer onun başına benim yüzümden bir şey gelirse kendimi asla affetmeyeceğim.